Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun en son paylaşımları, en özel görüntüleri ve en eski anılarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırladım arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları izleyip sizler de kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel ve en özel görüntüleri Sessizce Bir Aşk kanalımda izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.